Lakshmi kızım, ben herkesin adına senden özür diliyorum.
Hayır babaanne. Ne yapıyorsunuz? Lütfen, sizin özür dilemenize hiç gerek yok. Bütün bu olanlar, ailedeki herkesin birbiriyle tartışması hep benim yüzümden.
Hayır kızım, hayır. Senin yüzünden değil, benim yüzümden. Bir evde yanlış bir şey olduğunda bunu düzeltmek ailedeki büyüklerin görevidir. Bir de bana bak. Sana sürekli haksızlık yapılıyor ve ben...
Hayır babaanne. Sizin hiçbir hatanız yok. Tek suçlu benim. Bu aileye gelin geldiğim günden beri, o günden beri hala ailemin, Nilam annenin ve halanın kalbini kazanamadım.
Bak kızım, bunu aptal bir insan bile anlayabilir. Ama aklı başında insanlar anlayamıyor.
Evet kızım. Ve aklı başında insanlar doğruyu anlamıyorsa o zaman ne yaparsan yap hiçbir şey anlatamazsın.
O yüzden üzülme kızım.
Ama kalbim acıyor baba. Benim yüzümden bütün aile birbirine giriyor.
Bu doğru değil kızım. Bak şunu sakın unutma. Su bile hiçbir zaman sabit kalmaz. Hatta bazen su bile bekleyince bozuluyor. Ve anlaşmazlıklar hayatın bir parçasıdır kızım. İnsanlar bazen anlaşır, bazen anlaşamazlar. Buna engel olamazsın. Ama lütfen bunun için kendini suçlama, olur mu? Ve eğer biri sana kötü bir şey söylerse o zaman bana bak, tamam mı canım? Ya da Virendra'ya bakabilirsin ve bizi boş ver. Dönüp Rishi'ye de bakabilirsin kızım. Hı? Hadi kahvaltını et.
Ama Nilam anne, Karışma hala ve Sonya...
Oho, biliyorsun. Onlar çok anlayışlıdır. Emin ol yemeği de içmeyi de bırakmazlar. Kesin bir şeyler yerler. Sen onları merak etme. Otur kızım.
Babaanne, size karşı gelmek istemiyorum ama...
O zaman bana karşı gelme. Otur ve kahvaltını et hadi.
Bence oturursan senin için daha iyi olacak.
Gel hadi.
Baba, siz de açsınızdır. Hiçbir şey yemediniz, alın lütfen.
Evet, açlıktan ölüyorum. Yerim tabii.
Durun, durun. Ben koyarım. Sen otur. Mukesh, yeni bir tabak getirir misin? Hadi çabuk.
Ne oldu?
Eğer herkes burada olsaydı.
Aman tanrım. Biri şu kızı paketleyip eski zamanlara göndersin lütfen. Sana inanamıyorum. Dördümüz yemek masasına oturmuşuz. Tabaklarımıza yemeklerimizi koymuşuz. Birlikte yemek yiyeceğiz. Diğerleri ne zaman isterlerse yer. Yemek istemezlerse yemezler ama biz yiyelim. Ha? Önemli değil. Ben sana yediririm.
Hayır, hayır.
Şunu yedir.
Dur bir dakika.
Ben yerim.
Ye o zaman. Sonya, ne yaptığını sanıyorsun?
Ben seninle konuşmuyorum abi. Onunla konuşuyorum. Sen güya çok iyisin değil mi? Ahlaklı falan. O zaman bu ne? Ha? Herkesi aç aç gönderdin. Şimdi oturmuş rahat rahat yemeğini yiyorsun işte. Ha?
Sus bakalım Sonya. Onu buraya ben çağırdım.
Öyle mi babaanne?
Evet, biz çağırdık.
Öyle mi? Affedersin, unutmuşum. O senin kızındı değil mi? Değil mi? Ben kimim baba? Ben kimim, senin kızın değil mi? Beni çağırdın mı? Beni çağırıp kahvaltı et dedin mi? Hayır. Sadece bu kızı hatırladın. O bu aile için bir hiç hiç.
Sonya kes artık, çok fazla oluyorsun.
Bu kadarı fazla oluyor abi. Hem de çok fazla. Ben kimim? Kız kardeşinim değil mi? Yoksa değil miyim? Ama sen kendi kız kardeşini düşünme. Düşündüğün tek kişi eski karın işte. Ve o kadar uğursuz biri.
Sonya yeter, git buradan.
Yeter! Yeter Rishi. Lütfen. Neler oluyor? Siz ne yapıyorsunuz böyle? Benim yüzümden bu evdeki herkes birbiriyle tartışıyor, kavga ediyor, huzursuz oluyor. Ben bunu istemiyorum.
Ama kızım...
Babaanne lütfen. Lütfen. Evet siz de baba. Lütfen artık hepiniz beni düşünmeyi bırakın. Bırakın kaderimde ne varsa onu yaşayayım lütfen. Lütfen. Beni kaderime bırakın.
Lakshmi.
Lütfen.
Lakshmi, Lakshmi.
Ne yaptın sen? Eğer yemek yiyeceksen burada oturup yemeğini yiyebilirdin. Seni durduran ne? Başkalarının da yemesine izin vermiyorsun. Lakshmi şimdiye kadar sana yanlış bir şey mi söyledi? Söyle hadi. Neden sürekli onunla uğraşıyorsun?
Bir saniye abi. Neden bana bağırıyorsun? Neden beni azarlıyorsun? Annem, halam, ben bu masadan kalktığımızda hiçbir şey söylemedin. Neden bir şey söylemedin? Neden yemek diyorsun?
Madem gittin neden geri döndün? Her gün yaptığın gibi kahvaltını odanda edebilirdin değil mi?
Yemek yemesine izin verme. Yemek yerken onu durdurdun.
Zavallı kızcağızı ağlattın. Sende hiç kalp yok mu kızım?
Babaanne.
Sonya yeter artık. Sus, kapat çeneni. Yeterince konuştun. O benim sorumluluğumda. Onu bu eve ben getirdim. Eğer Lakshmi üzülürse ben de üzüleceğim. O yüzden Lakshmi'yi üzmek istiyorsan eğer, o zaman abini de üzmek istiyorsun demektir. Öyle mi olsun istiyorsun ha? Bunu mu istiyorsun? Abinin üzülmesini ve kırılmasını mı istiyorsun?
Peki sen ne yapıyorsun ha? Sen beni hiç düşünüyor musun?
Sonya, ne demiştim ben? Lakshmi'ye edilen hakaret bana edilmiştir. Bugün benim gözümde bütün saygını kaybettin Sonya. Sen bana hakaret ettin.
Rishi kapıyı çalmaz.
Neden yüzünü saklıyorsun? Senin hiç suçun yok ki. Ağlıyor musun? <laughs> Yalancı seni. Babana yalan mı söylüyorsun? Ha? Lütfen bana yalan söyleme.
Neden böyle yapıyorsun? Sen benim her şeyimsin.
<laughs> Bak ben çok şanssız bir babayım. Sen benim karşımda kalbini döküyorsun ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben iyi bir baba olup seni koruyamadım. Ama sana şunu söyleyebilirim ki sen ağladığında kalbim parçalanıyor.
Baba.
Sen ağladığında ben çok acı çekiyorum. Ben iyi bir baba olamadım ama sen iyi bir kızsın değil mi? Ha, öyle değil mi? O zaman neden? Neden hem kendini hem de beni üzüyorsun? Dinle kızım. Nehir coşup hızla aktığında hiç kimse akışın yönünü belirleyemez. Bize olan şey de bu. Hiçbir şey yapamayız. Sadece Tanrı'ya dua edebiliriz. Ve her ne olursa olsun bizim için hayırlı, bizim için iyi olmasını umarız. Ve sen biliyorsun ki ben senin için hep dua ediyorum. Sen benim güçlü kızımsın. Sadece mutlu ol. Bir gün, bir gün insanlar seni çok iyi anlayacaktır. Benim kızım Lakshmi'nin başkalarının acısını da alıp mutluluk yaydığını fark edeceklerdir. Benim Lakshmi'min kim olduğunu anlayacaklar, göreceksin. Sen bir şey söylemeyecek misin?
Baba, ben sizin tek kızınız değilim. Sizin bu evde mutlu olmayı hak eden başka kızlarınız da var. Sonya, yakında gelininiz olacak olan Malişka. O da mutlu olmayı çok hak ediyor değil mi baba? Hem zaten ben bir an önce buradan gitmek istiyorum.
İşte ben de onu dedim ya. Şimdiye kadar hep aynı şeyi söyledim. Sen hep başkalarının mutluluğunu düşünüyorsun.
Peki ben nasıl dua edip seni göndereceğim? Bu eve benim gelinim olarak geldin. Ve her zaman burada kızım olarak yaşamanı istedim senden. Peki ben kızıma veda edip onu nasıl evlendireceğim? Bunu yapamam. İnan bunu yapamam. Sadece şunu bil. Eğer sen bu evden gidersen ben ölürüm.
Baba.
<laughs> Sen benim canımsın kızım. Sen benim canımsın. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.